Nasıl yapıyordu Arya? Herkese selam arkadaşlar. <laughs> Nasılsınız? Şaşırdınız tabii değil mi? Ben Safiye arkadaşlar. Herkese tekrar merhabalar. Kim bu Safiye derseniz, Safiye Berra'nın ve Arya'nın güzel, sevimli ve tatlı hayvanlara ulaşabilmesi için onlara destek olan bir hesap. Sadece Safiye mi var? Hayır. Safiye'nin de bir yardımcısı var arkadaşlar. O da gördüğünüz gibi Safiye'nin yardımcısı. Şuradan görebilirsiniz. Şöyle göstereyim size. Safiye'nin yardımcısının da bana büyük yardımları ve Arya ve Berra'ya da büyük yardımları dokunuyor. Şimdi ben az önce televizyonda bir video izledim. Yeni Halloween güncellemesinin on iki on üç Ekim veya onun öncesinde geleceği haberlerini aldım. Fakat burada bizim de daha öncesinde değindiğimiz gibi Halloween güncellemesinden daha ziyade dikkatimizi çeken şey hep tavuklar. Her yerde tavukların olması ve tuhaf pençe izleri. Ne istiyorsun arkadaşım? Aa, kız Arya, senin ne işin var burada? Aa, nereden geldin sen? Bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Evet, bu benim kanalım değil. Bu Aryasal X D'nin kanalı ve Aryasal X D şu anda benden kaçıyor arkadaşlar. Niye kaçıyorsun benden Aryasal X D? Dur. <laughs> Arkadaşlar Aryasal X D kanalımıza abone olduysanız ve şu anda beni dinliyorsanız, izliyorsanız benim size çok güzel bir tavsiyem var. Öncelikle tabii ki abone olmayan arkadaşlarıma da öncelikle kanala abone olmasını, ondan sonra e, zil tuşunu her zaman yeni eklediğimiz videolardan haberdar olmak için zil tuşunu aktif hale getirmesini, videolarımızı eğer beğendiyseniz beğenmenizi, çevrenizle kullandığınız sosyal paylaşım ağlarında da paylaşmanızı rica ediyoruz. Bunun yanı sıra benim de bir kanalım var arkadaşlar. Benim ve Arya'nın ortak olarak bir kanalı daha var. Şu anda bakın tam da, affedersiniz, tam da şurada kanalımın adını görebilirsiniz. Aryasal T V. Aryasal T V'de bizim Arya ile birlikte çektiğimiz çok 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 eğlenceli videolar var. Orada bizi görebilirsiniz. Sadece sesimizi duymakla kalmayıp bizi de izleyebilirsiniz. Gelelim şu pençe izlerine. Bizi çok meraklandıran tavukların dışında bir de pençe izleri var demiştik. Bu pençe izlerinin anlamını aslında bize gelen e, kreatörlerin yayınladığı videolarda ki spoilerlarda görüyoruz ki orada hem tavuklar hem de kurtlar var. Tavuklar bayağı dehşet içinde korkmuşlar ve e, kurt da sinsi sinsi gülümsüyor. Bence yeni Halloween güncellemesinde e, hem hayalet böyle değişik zombi hayvanlar hem de bir kurt geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Tilki mi?
Arya da sanki beni şu an duyuyormuş gibi tilki dedi. Arya, seni çok seviyorum. Gizemli mi? Bu kız benim ne söylediğimi nereden biliyor? Şu an benim yanımda değil, odasında. Aa, kitap mı? Gizemli kitap mı demek istiyorsun? Tilki, gizemli kitap. Ha, bu kitaptan mı bahsediyorsun? Evetse okey de. Heh. Bu kitaptan mı bahsediyorsun? Oje mi? Kızım şimdi oje süremeyiz, okul zamanı. Ne? Gizemli. Aa, bu ayıcık bana bakıyor Arya. <laughs> Kitap. Evet kitap. Ne diyorsun? Anlamadım. Evet arkadaşlar. Eğer benim de Berra ve Arya ile beraber video çekmemi istiyorsanız size lütfen yorumlara yazın. Şimdi size hayvanlarımı göstereceğim çok kısa olarak. Neden Safiye'nin hesabı var? Çünkü Safiye'nin hesabı Arya ve Berra için dediğim gibi videomuzun başında da belirttiğim gibi güzel petler biriktirme hesabı. Ben genelde her çıkan güncellemede her petten üçer tane almaya çalışıyorum. Ve inanın bunu alın terimle yapıyorum arkadaşlar. Şu anda ekranda gördüğünüz gibi üç tane mekaninomuz, üç tane pardon dört tane mumya kedi. Hatta dört tane alabiliyorsan çok güzel. Bal. üç tanesini binek yapıp bir tanesini de bebek olarak bırakabiliyoruz bu durumda. Mavi kirpimiz var. X nasıl okunuyordu bu? X-Cyrus'tan dört tanemiz var. P K X dinomuz var. Aladoğan'ımızdan iki tane var. Bunları bulmak kolay. Ay ejderhasından üç tane var. Ateş ejderhamız iki tane var. Berra ve Arya'mız var. Bakın şurada biri Berra, biri Arya. Bu, şimdi bunlar neden bende çoğu? Çünkü onların dandik petleri yok arkadaşlar. Onların çok güzel petleri, çok kıymetli petleri var. E, o yüzden ben onlara güzel bir pet bulduğumda bana verecek, takas edecek hayvanları yok. Takas edecek hayvanları olmadığı için bu değerli hayvanlarını benimle paylaşıyorlar. Kimseye vermeyeyim diye de isimlerini yazdırıyorlar üzerine. İşte bunlar var. Ateş tilkimiz var. üç tane kara panterimiz var. Dinozorumuz var. dört tane iki ayaklı üç boynuzumuz var. Bir tane binek iki ayaklı pofuduğumuz ve üç dört tane de bebişimiz var. Ben bunları bebek bırakıyorum. İki ayaklı sivri başımız var. Binek kapibaram vardı benim. Nerede? Yok, var yalara vermişim. Oo, beş tane şeyimiz var, kapibaramız. İki ayaklı kızıl pandamız üç tane. Hipogrifimiz üç tane. Köpek blı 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 sıfır sıfır üç tane. Neon kedimiz üç tane. Festival kelebeğimiz de var arada. Mandamız var arkadaşlar. İsteyen var mı manda? Eşeğimiz var, mandamız var. Siber kedimiz var. üç tane kanişimiz. Bir çamurcunumuz. Bunu da Berra çok seviyor. Çamurcun delisi bu kız. Balçıklı baykuş, normal iki baykuşumuz, kış köpeğimiz, üç, üç tane kara kedimiz, bahar tavşanımız binektir. Hayalet atımız üç tane, yaban domuzumuz, ineğimiz var.
Horus şahinimiz var. Dört tane konfeti pandamız var. Dört tane normal pandamız var. Bir binek dalmaçyamız, iki tane normal bebek dalmaçyamız, soy tilkimiz, beyaz tavşanımız, tavşanımız, kahverengi kedimiz, kargamız, kaplanımız, aslanımız, beyaz köpek balığımız, paskalya tavşanımız, pugumuz ve filimiz var. Evet arkadaşlar. Sonra size eğer talep gelirse yorumlarda yazarsanız Safiye'nin yardımcısındaki güzel hayvanları da gösterebilirim. Evet Arya'cığım. Sadık dost takas edelim mi dedi. Tabii ki edelim. Ben niye varım ki canım? Ben sana hayvancağız hediye etmek için açtım bu hesabı. Mesela Arya buradan ne ister? Arya kaliteli hayvanlar bulundurur. Ben ona bir hipogrif verebilirim mesela. Ne istiyor bir bakalım, belki yazar. Aa, gökkuşağı tukan verdi bana. E, yazacak inşallah. Bugüne yazar. Bekliyorum, bekliyorum. Bugün kanalım için bir video çekiyorum. Destan yazıyor, kitap yazıyor şu anda. Gizemli kitabı sen mi yazıyorsun? Ne yapıyorsun? Acaba bunlardan hangisini ister Arya, bilemedim ki. Çoğu da kıymetli yani. Bahar tavşanı versem ona olur mu acaba? Bakayım. Şöyle yazalım. Evet mi? Hayır mı? Söylesen. Ay neydi? Söyle bana neydi? Evet dedi, gözleri parladı çocuğumun. Kabul edelim. Bunu biz alalım, onu da ona verelim. Hadi bir tane de ben isteyeyim senden. Bakalım sen verecek misin? Hı? Bakalım annene güveniyor musun? Arya'ya sosyal deney yapıyoruz şu anda. Ben ona bakayım, şunu vereyim, o bana ne verecek bakayım. Ben ona pug verdim. Acaba o bana ne verecek? Bakayım. Aa, soya verdi. Alayım hadi ben onu. Alayım alayım. Aferin benim cömert kızıma, annesine nasıl güvendim. Ama ben soyayı tabii ki sana geri vermek istiyorum. Çünkü Arya'nın soyayı çok sevdiğini biliyorum. Hadi bakalım. Hı. Evet, güven testimizi de başarıyla ikimiz de geçmiş olduk. Kendinize iyi bakın. Videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Kalpler gönderiyoruz. Hoşça kalın. Arya etrafımda dönüp duruyor. <laughs> Bay bay.